Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün inanılmaz bir video geliyor. Çünkü bugün Türkiye'de çok ünlü olan o tatlıları deneyeceğiz. Ve gerçekten çok güzel gözüküyorlar ve çok gerçekçi duruyorlar. Yani gerçek meyve yiyormuşum gibi olacak ama onlar bir tatlılar. Bir tatlılar da nasıl kelimeyse. Neyse, öncelikle şeftali gözükeni açacağım. Açıyorum ve gördüğünüz gibi çok güzel duruyor. Şimdi ısıracağım. Ah, ay dişim çok kötü acıdı. Aa, çok kötü lan. Dişim çok kötü acıyor şu anda. Aa, niye böyle oldu? Şu an dişim çok kötü. Niye böyle oldu ki ya? Bir dakika, abimi çağırmam <laughs> gerekiyor şu anda. Ay kim bilir şimdi bu kıza da ne oldu ya? Çağırdı beni de. Kesin yine bir altlar yedi, benim düzeltmemi bekleyecek. Evet arkadaşlar, şu an abim geldi ve dişim gerçekten çok kötü. Çok kötü acıyor. Tatlı mı bir şey vardı diyeceğim de yok ki öyle bir şey. Abi dişim çok kötü acıyor. Tamam ya, sus sus. Ne oldu? Allah Allah, yine alt, ne, ne alt yedin ya? Hani şu Cedric mi Medric mi ne bir tane tatlı var ya, onu deneyecektim. Bir ısırdım, dişim çok kötü acıyor ya. Bakayım dişine. E dişin çok kötü şişmiş senin. Şişmiş mi? Nasıl şişmiş ya? Ben dişimi her gün iki saniye fırçalıyorum. İki saniye mi? Evet. İki saniye iki dakika o. Akıllı kardeşim benim. İki dakika mı? Evet, iki saniye diş mi fırçalanır? He. Ben onu şey olarak düşündüm ya. İki saniye olarak düşünmüştüm de. E ne yapacağım yani ben? Ah acıdı ya. Diş doktoruna gideceksin tabii. Ne yapacaksın? Mahvolmuş dişin. Şişmiş hep. Yanağından da mı fark etmedin? Ne bileyim abi, ben fark etmedim. Şiştin geçer diye düşündüm. Aferin sana. Gel diş doktoruna gidiyoruz. Hayır abi, vallahi ben de gel ben gelmem yani. Ben korkarım ya. O zaman kalsın dişin öyle, balon gibi olsun dişin. Olmaz ki, öyle şey olur mu ya? Olur tabii. Sen ne zannediyorsun? Dişin mahvolmuş. Kocaman olmuş dişin. Abi ya geçer geçer. Nasıl geçecek? Hadi gel çıkalım. Sen de geleceksin değil mi? Ben çok bekleyemem vallahi, hemen giderim ya. Abi ya hayır. Ya ne yapayım ben kızım ya? İşim var benim de. Gitmem gerekiyor yani.
Yanında beklemeyecek misin? Zaten içeri girmeme izin vermezler benim. Kapıda beklerim anca. E bekle olsun. Bekleyemem. Gitmiyorum o zaman ben de. O zaman ben de gelmiyorum. Kalsın öyle dişin. Tamam abi ya. Biraz daha beklersek ve gitmezsek ben hiç kapıda bekleyeyim, seni bıraktığım gibi gitmek zorunda kalacağım. E tamam abi, o zaman hemen gidelim. Tamam, akıllı ol biraz ya. Allah'ım. Dişini iki saniye fırçalamak nedir ya? Hiç mi internette görmedin iki dakika fırçalayın diyor insanlar? Hem hiç mi düşünemedin? Aklında mı yok senin ya? Hiç düşünemedin mi iki saniye ne diye? Ya abi düşünmedim. Senin zekan anca buna yetiyor zaten. Arkadaşlar ay dişim çok kötü acıdı. Arkadaşlar biz şimdi gidiyoruz. Geldik abi işte ya. <laughs> Ben çok korkuyorum. Beklesin olmaz mı? Allah'ım yemin ederim gelene kadar bir saat oldu. Bir saatte geldik zaten. Bir saattir de yalvarıyorsun bana ya. Ama abi ben korkuyorum ya. Neyinden korkuyorsun? Al küçücük çocuk bile gelmiş ya. Ama onunla ben farklıyım. Nasıl farklısın? Sen, sen ondan büyüksün ya. Olsun ama abi. Otur şuraya ya. Tamam abi oturdum. Sizin ne dişiniz çok ağrıyor? Evet, çok ağrıyor. Niye öyle konuşuyorsun? Ay çok acıdı be. Öf. Niye böyle oluyor? Ben dişim acıktıktan sonra bir hafta bekledim de şu an konuşamıyorum. Aa, iyi ki gelmişsin. İyi ki gelmişim de ben çok korkuyorum ya. Ben de çok korkuyorum. Büyük bir fobim var ama yapmazsam da çok kötü olacak diye düşünüyorum. O yüzden gelmek zorundaydım. Bakayım az. Aa, ne olmuş lan dişinize? Dedim ben sana. Abi ben çok korkuyorum. Lütfen yanımda gel. Allah'ım sabır ya Rabbim. Anlamıyor musun ya? Bekleyemem ben. Sen içeri girene giderim ben. Tamam abi. İçeride biri mi var? Evet var. Birazdan çıkar muhtemelen. Aa çok acıyor. Yapmayın ya. Çok acıyor gerçekten. Yapmazsan kalır öyle dişin. Ya olsun ama ben gerçekten çok korkuyorum. Çok acıyor. Aa, yapma sakın. Ama yapmak zorundayız. Yoksa dişiniz öyle çok kötü olur. Ya ben çok korkuyorum ama. Yapacak bir şey yok. E, tamam yapın o zaman. Öncelikle bunu alıyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Önce dişi belirleyelim. Kaldıralım şunu.
Heh. Şöyle. Şimdi bunu yapacağım. Aa, çok kötü, yapmayın yapmayın. O ne lan? Öyle alet mi kullanılır dişte? Evet kullanılır tabii. Gel bakalım. Hmm. Ah mis gibi oldu dişin. Ben konuşamıyorum. Dişim dudağım uyuştu. Olsun olsun, öyle olur, o geçer geçer. Tamam o zaman. Gidiyorum ben. Görüşürüz, bir daha bekleriz. Bir daha gelirsem neyse. Sakın gelme buraya, çabuk kaç. Çabuk. Abi ne diyor bu ya? Ya korkutuyor işte ya. Geç şu içeri. Sen de gelsen. Geç şu içeri. Tamam abi, ne kızıyorsun ya? Sen çocuk gibi davranıyorsun. Tamam abi ya. Merhaba. Merhaba. E, az önce falan diye konuşuyordun sen. <laughs> Şaka yaptım be. Otur şuraya. Heh. Sakinleş diye. E devam ediyorsun. Allah'ım sakinleş diye yapıyorum ya. Bakayım dişlerine. Dişini mahvetmişsin. Bu ne be? Devam ediyor. Allah'ım sen ona takıldın. Tamam ya, düzelttim. Allah Allah ya. Tamam, ne yapacaksın dişime? O dişi çekmemiz gerekiyor. Çekmem mi gerekiyor? Hayır vallahi ben çektirmem. Allah'ım insanlar ne korkuyor ya. Ben bile korkmuyorum, bu işi yapıyorum ya. Ama sen bu işi yapıyorsun. Ben yapmıyorum bu işi. Allah'ım sabır. Önce dişine bakmamız gerekiyor. O yüzden bunu takacaksın. Tamam takayım, ne işe yarıyor? Dişlerini gösteriyor. Tak bakayım. Ha, şu en arkadaki dişin. Hmm. Bir de dişinde bir yamukluk var. Onun için bir alet kullanabilirsin de söyleyeyim. Alet mi kullanacağım? Ne kullanacağım ya? Bir tane aparat işte dişini düzeltmek için. Hmm. Tamam, diş teli falan mı takacağım? Evet, kısa bir süreliğine başka bir alet takacaksın. Sonra diş teline geçeceksin. Diş telim, benim dişim ağrıyordu ama diş teli ne alaka? Dişlerin yamuk çünkü. Çıkarmadın mı sen ya? Hiçbir zaman böyle adam akıllı zamanında. Evet ya, ben korktuğum için her zaman sonradan çıkartıyordum da. Öyle yaparsan öyle olur tabii. Şimdi bunu alıyorum. Şimdi yapalım. Hayır ya, hayır hayır abi ya. Kız otursana şuraya, ne yapıyorsun? Abi ben korkuyorum ya. O ne? O nasıl alet?
Gel gel. Ya bir şey yapmayacağım ya. Gel şuraya. Tamam geldim. Tamam şimdi şu şekilde. Dur. Önce uyuşturmamız lazım. Uyuşturmayı mı unuttun gerçekten? Evet ya, insanlık hali sonuçta. Şimdi öncelikle şunu alıyoruz. Şimdi dişini yapalım. Heh, çok güzel oldu. Şimdi şu aleti alacağım. Bu ne ya? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niye dua ediyorsun? Normal bir alet ya. Benim dişlerim pürüzsüzlüğüne bak. Ne güzel fırçalıyorum ben. Ama <laughs> benim dişlerim sen seninkiyle aynı mı? Olsun işte, aynı parıl parıl dişlerin olsun. Otur şuraya. Tamam oturdum. Şimdi şunu yapacağız. Aa, çok acıyor. Acımaz acımaz. Aa, heh, çok güzel oldu. Şimdi dişine diş teli taktırmadan önce bir alet takman gerekiyor. Bunu takacaksın. Dişine sabitleyeceğim ben bunu. O nasıl alet la? Çok güzel bir alet o, merak etme sen. Bu alet neredeyse herkes takıyor zaten. Takacaksın, dişlerin yerine gelecek yani. Sonrasında diş teli takacağım sana. Ya çok korkunç gözüküyor ama. Olsun olsun. Tak bakalım şunu. Heh. Taktım. Böyle duracak. E, çok değişik bu ama çok rahatsız ediyor beni. Ya olsun olsun. O belli bir süre sonra düzeliyor. Bitti mi yani? Kurtuldun mu? Evet kurtuldum da bu nasıl şey ya, mutluluk. Allah'ım sonunda kurtuldum ya. Ama bu hala beni çok rahatsız ediyor. A, düzelir sonra. Tamam o zaman gidiyorum ben. Bir daha görüşmemek üzere. Ah. Ne taktın ağzıma ya. Görüşmemek üzere bir daha. <laughs> Abi sana ne gelmeyecektin, gidecektin? Ben sana şaka yaptım ya. Abi ben burada öldüm öldüm dirildim yani. Olsun yani. <laughs> Şaka yaptım alış diye. Ağzındaki ne la o? Dişlerimi düzeltmem içinmiş. Saçma sapan bir şey verdi ama olsun, önemi yok. Arkadaşlar şimdilik bu kadardı videomuz. Gördüğünüz gibi ağzıma değişik bir şey taktılar. Çok garip ama bir yakında da diş teli taktıracakmışım. Dişlerimin bu kadar yamuk olduğunu açıkçası haberim yoktu. Şimdilik görüşürüz. Bir dahaki videoyu izlemeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz. Öpüyorum hepinizi.